Tüm Müslüman alemi zulüm altındaki Keşmir halkının kurtuluşu için gayret etmelidir. Keşmir'de son iki buçuk aydır devam eden çatışmalar yüz kırk Müslümanın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Kur'an ahlakına uygun olan ahir zamanın bu en şiddetli döneminde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösterdiği yola uyarak Deccaliyetin farkında olmak, Deccaliyeti etkisiz hale getirecek olan Hazreti Mehdi aleyhisselamın talebelerinden olmak için gayret etmek, Allah'ın emrettiği gibi birlik olmak, güçlü bir dayanışma içinde olan tüm imkanları seferber ederek bu fitnenin temel dayanağı olan Darwinizme, materyalizme, ateizme, dinsizliğe karşı fikri ve ilmi bir mücadele yürütmektir. Sırf Müslüman oldukları için zulüm gören Keşmir halkı. Bugüne dek Keşmir'de yaklaşık seksen bin Müslümanın şehit edildiği, binlerce insanın Hindistan hapishanelerinde zulüm gördüğü ve on bin kişiden ise hiç haber alınamadığı bilinmektedir. Pek çok batılı ülke gözlerinin önünde işlenen zulme sessiz kalmaktadır. Tüm Müslümanlar Keşmirli kardeşlerini zulüm ve esaretten kurtarmak için üzerlerine düşen görevi aciliyetle yerine getirmelidirler. Şeytandan Allah'a sığınırım. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridirler. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Zekatı verirler ve Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte Allah'ın kendilerine rahmet edeceği bunlardır. Şüphesiz Allah üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Tevbe Suresi yetmiş bir. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın. Ali İmran Suresi yüz üç. Rablerine icabet edenler, namazı dosdoğru kılanlar, işleri kendi aralarında şura ile olanlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak edenler ve haklarına tecavüz edildiği zaman birlik olup karşı koyanlardır. Şura Suresi otuz sekiz otuz dokuz.